Hilafet ve yeryüzü egemenliği görevi, manevi de olsa egemenliği görevi hakikat ölçüsüyle, yani keyfiyet ve kalite bakımından iman davasının derece ve kalitesinde değildir. Fakat Hilafet-i Muhammedi aleyhisselam ve İttihad-ı İslam ordularıyla yeryüzünde İslam'ı hakim kılma gerçeği herkeste, özellikle avamda, özellikle siyasetçilerde, bilhassa çağdaş insanın düşünce dünyasında iman hizmetinden bin derece daha geniş ve cazip görünüyor. Hilafet ve İttihad İslam meselesi herkeste ve özellikle siyasetçilerde, onların zihin algısında iman hizmetinden bin derece daha geniş ve cazip görülüyor. Yani iman hizmeti ile hilafet ve İslami hakimiyet bakış ve algısı tüm insanlarda ters orantılı ve birbiriyle çelişik bir şekilde algılanmıştır. İşte bu yüzden Büyük Mehdi hem iman, hem hayat, hem şeriat, hem hilafet, hem de yeryüzünde İslam'ın hakimiyetini temsil eden zata denildiği için Büyük Mehdi hem iman, hem hayat, hem şeriat, hem hilafet, hem de İslam'ın yeryüzü hakimiyetini temsil eden sembol kişiliğe denildiği için Üstad Büyük Mehdi değil, onun üç görevinden birincisini, en büyük ve en kıymetli iman hizmetini cemaatiyle yapan bir Mehdi ve ön açıcı bir kılavuzdur. Birinci halkayı, üç halkalı bir zincirin birinci halkasını temsil eden yol açıcı bir rehberdir talebeleriyle beraber. Bu yüzden Bediüzzaman'a ahir zamanın üç vazifesinden birini bir cihetle yaptığından ahir zamanın büyük Mehdisi unvanını vermek doğru değildir. Burada bir parantez daha açıp beşinci şuada tam beş yerde aynen Büyük Mehdi kavramı geçmektedir. Beşinci şuada tam beş yerde bizzat Büyük Mehdi kavramı geçmektedir. Beşinci şuada üstadın beş yerde Büyük Mehdi yazması da ahir zamanda üç büyük görevi beraber yapacak bir şahsı maddi ve maneviye Büyük Mehdi demenin doğru olduğunu göstermektedir. Üstad da bunu kabul etmiştir ve tebarüz etmiştir. Tebarüz ettirmiştir. Ayrıca beşinci şuada tam sekiz yerde Büyük Deccal kavramı da geçer ki Büyük Mehdi ve Büyük Deccal'in de yaşamış Mehdi ve Süfyan gibi eş zamanlı olarak yeryüzünde yaşarken savaşacaklarını gösterir. Beşinci şuada tam sekiz yerde Büyük Deccal kavramı geçer ki Büyük Mehdi ve Deccal'in de çağdaş ve eş zamanlı olarak bulunup mücadele edeceklerini tavsiye etmektedir. Tavsiye etmektedir. Allah Resulü şöyle buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Mehdi bizdendir. Allah onu bir gecede mürşit olarak donatır. Ahmet bin Hanbel birinci cilt. Mehdi bizdendir. Allah onu bir gecede mürşit olarak donatır. Ahmet İbni Hanbel birinci cilt Müsned. Yani Mehdi dünyevi bilgiler, her türlü davasını yapacak donanım noktasından çalışmayla değil, yaratılış kapasitesi ve adeta şarj olmayla, şarj olmayla e, donatılacak olan bir kişidir. Yani diyebiliriz ki ya bu kişi hangi okullarda okuyacak, hangi üniversitede okuyacak? Ha bu Allah'ın bir e, muradıdır, peygamberine bildirmiştir. Nasıl peygamberler sıra dışı, olağanüstü şekilde getirilmişse elbette ki bu zatın da sıra dışı ve olağanüstü şekilde Hazreti İsa'nın doğumu gibi, Hazreti Adem'in yaratılması gibi sıra dışı şekilde donatılıp her türlü donanımla piyasaya çıkıp arz endam etmesi anlaşılmayacak bir şey değildir. Hazreti İsa aleyhisselam gelir. Hazreti Mehdi'ye namazda ikta eder, tabi olur diye hadis rivayeti Hristiyanlarla Müslümanlar arasında yapılacak bu ittifakta ve hakikat-ı Kur'ani'nin metbuyetine ve hakimiyetini işaret, hakimiyetini işaret eder. Şualar beşinci şua. Demek ki bir de Hazreti İsa'nın Mehdi ile beraber gelmesi var ki burada e, Hazreti İsa Aleyhisselam saf Hristiyanlığı, İseviliği temsil ederek Hazreti Mehdi'ye uyar. Yani saf ve bir nevi yarım kalan İsevilik İslamiyet'in emri ve koltuğu altına girerek ittihad ederler, beraberce kenetleşirler. Ne diyor? Bu ittifak, bu ittifak ve hakikati Kur'aniyenin metbuyetine, hakikati Kur'aniye tabi olmasına, Mehdi'nin şahsında Hazreti İsa Kur'an'a tabi olacak ve onun emrine girecek ve İslamiyet'in İsevilikle beraber hakimiyetine, e, İseviliğin İslamiyet'in hakimiyetine gireceğini işaret ediyor. Beşinci şua. Hazreti İdris ve İsa Aleyhisselam üçüncü tabak hayatta adeta temsili bir beden letafetinde. Hazreti İdris ve İsa Aleyhisselam üçüncü tabaka hayatta adeta temsili bir beden letafetinde ışıktan nurlu bir beden, yani avatar gibi, avatar gibi cismi dünyevileriyle dünyada yaşadıkları bedenle semavatta bulunurlar. Ahir bu tabi mektubatta var biliyorsunuz.
Ahir zamanda Hazreti İsa Aleyhisselam gelecek. Şeriat-ı Muhammedi ile amel edecek mealindeki hadisin sırrı şudur ki, Hazreti İsa Aleyhisselam İsevilik şahsı manevisini temsil ederek dinsizliğin şahsı manevisini temsil eden büyük Deccal'ı öldürür. Materyalizm, inkarcılık da diyebileceğimiz büyük Deccal'ı öldürür. Yani ahir zamandaki Allah'ı inkar fikrini Hazreti İsa yeryüzüne bizzat inip öldürecek. Kaynak Sahih Buhari dördüncü cilt, Sahih Müslim birinci cilt ve Fethül Kebir ikinci cilt. Her kıştan sonra bir bahar, her geceden sonra bir sabah olduğu gibi nevi beşerin dahi bir sabahı bir baharı olacak inşallah. Hakikat İslami'nin güneşi ile sulhu umumi dairesinde hakiki medeniyeti görmeyi rahmet-i ilahiyeden bekleyebilirsiniz. Hutbe-i Şamiye. Yine çok aradığım halde bulamadığım Üstad biri de diyor ki Hazreti İsa Mesih kainatın en uç noktasında olsa Allah isterse onu oradan diriltip muradını gerçekleştirir diyor Risale-i Nur'da. Ama bunu bulamadım. O yüzden böyle çok çarpıcı bir ifadesi var. Kainatın en uzak noktasında ölmüş bile olsa Allah muradını gerçekleştirmek için Hazreti İsa'yı oradan çıkarır, görevinin başına geçirir mealinde cümle var. Madem adeti öyle cereyan ediyor, Allah'ın adeti Hazreti Adem'den beri peygamberler ve temsilciler olan alimler vasıtasıyla devam ediyor. Ahir zamanın en büyük fesadı zamanında günümüzde elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem hükümran, hükümdar, hem hikmetli, hem Mehdi, hidayete vesile olan, hem mürşit, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nurani gönderecek ve o zat da Ehli Beyt-i Nebevi'den olacaktır. İşte Büyük Mehdi'nin özeti bu. En büyük bir müçtehit, en büyük bir müceddit, en büyük bir hakim, hikmet sahibi, hem Mehdi hidayet verici, hem mürşid irşad edici, hem kutbu azam olarak Zat-ı Nurani gönderecek ve o zat da Ehli Beyt-i Nebevi'den olacaktır. Kadir-i Zülcelal Mehdi ile alem İslam'ın zulümatını dağıtabilir ve vaat etmiştir. Vaadini elbette yapacaktır. Kadir-i Zülcelal Mehdi ile alem İslam'ın zulümatını dağıtabilir ve vaat etmiştir. Vaadini elbette yapacaktır. yirmi dokuzuncu mektup. yirmi dokuzuncu mektup.
Eğer çabuk kıyamet kopmazsa ve beşer bütün bütün yoldan çıkmazsa o vazifeleri onun cemiyeti ve seyitler cemaati yapacağında yapacağını rahmeti ilahiyeden bekliyoruz. Evet, tekrar okuyorum, sonuna geldik. Eğer çabuk kıyamet kopmazsa şu anda ve beşer bütün bütün yoldan çıkmazsa o vazifeleri, üç vazifeyi onun cemiyeti ve seyitler cemaati. Demek ki bir de Mehdi'nin cemiyeti olacak. Yani sosyal hayatta her türlü dikey ilişki içerisinde sayısız elemanları da olacak. Cemiyeti ve seyitler cemaati yapacağını rahmet-i ilahiyeden bekliyoruz. Biz de bekliyoruz. Canımız çıkmadığı sürece umudumuz devam ediyor. Teşekkür ederim.